Tamam hadi binelim. Gel, nerede? Şoför nerede? Burada mı? E, şoför nerede hani? Anneciğim şoför yok. Aa, şoför yok anne. Anneciğim üzülme, dur Efe bir bakalım şoföre. Gel bakalım. Burada falan kimse yok mu? Aa Efe buradan alınıyormuş bilet anneciğim. Efe üzülme annem. Gel. Gel bak direksiyonuna falan bakalım. Bak buradan sürüyormuş abiler. Evet. Bakayım açılıyor mu kapı? Öylesine bir bin o zaman, üzülme hiç. Aa annem kapı da kilitli. Efe binemeyeceğiz bugün. Burası da mı kilitli? Gel bakalım. Anneciğim kilitli. Bak onu da bindirdiler öyle. Ben de istiyorsan seni bindireyim öyle. İstemiyorsun. Üzülme annem, tamam mı? Bindiririz sonra seni. Bir dahaki sefere bineriz, tamam mı?
Şimdi istiyorum ha.
Annem üzülme anneciğim. Biraz geç oldu. A V M kapanıyor ya, o yüzden, tamam mı? Tamam annem. Kapı açıldı. Aa, Efe kapıyı açtı. Ama şoförü yok annem. Binemezsin biliyorsun değil mi? Bin bakalım. En azından gidiyor gibi oldun değil mi? Bir dahaki gelişimize söz veriyorum bineceğiz, tamam anne? Hadi gel. Anneciğim düşersin, dikkat et.
Ben şuraya koyacağım.
Tamam hadi git bakalım. Çok yorulacaksın ha böyle anneciğim. Zıp zıpa mı gidiyorsun?
Evet.
Git bakalım. Geliyorum. Bakalım en yüksek kim zıplayacak? Oo çok yükseğe zıplıyor. Baksana arkadaşım.
Havada takla attı.
Vay süper. Takla atıyor gerçekten. Efe çok yükseğe zıplıyor, bakar mısın?
Hayır.
Aa baksana o da takla atıyor, bakalım. Efe inanamıyorum. Anneciğim gördün mü Efe?
Oo.
O da takla attı Efe. Efe biraz büyümen lazım bunun için Efe. Efe bak bana bak. Bence muzlu süt iç, sen de büyü. Al anneciğim al. Muzlu sütünü iç, sen de büyü. Sen de hemen hızlıca güçlenme. Sen de takla atarsın anneciğim. İç iç, ver bana çöplerini.
Bakar mısın anne nasıl yapıyorlar? İç sen muzlu sütünü. İç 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 iç. Güçleniyorsun değil mi? Sen de güçlenirsen sen de yaparsın. Bak birazdan daha hızlı koşacaksın. Daha hızlı zıplayacaksın. Bitti mi anneciğim? Çok mu kaldı daha? Hızlı iç ve sen de böyle güçlen annem. Hala bitmedi mi bakayım? Evet bitmiş. Şimdi zıplama zaman. Ama içinde kalmamış Efe. Bitti. Ver bakalım. Hızlı koş bakayım. İşte Efe güçlenmiş. Efe nasıl koşuyorsun? Jet nasıl koşuyorsun anneciğim? Efe güçlendin Efe bunun sayesinde.
Takla atıyor.
Evet işte bak çok muzlu süt içmiş güçlenmiş. Sen de abi, çok yükseklere zıpla Efe.
Ben şöyle taktik biliyorum.
Bak abilere bak. Efe inanılmazlar. Günaydın. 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 Al bakalım oyuncağını. Al oyuncağını anneciğim. Emir bu ne? Altına yapmışsın. Üstünü değiştirmemiz lazım hemen. Ay çok yaşa, çok yaşa annem. Hadi üstünü değiştirelim hemen. Bunlarla kalma, karnın ağrır dostum. Şuradan kıyafet çıkaralım sana. Bunu giymezsin. Olmaz. Şunu giydirebilirim. Şunu mu giydirsem yoksa bu daha mı iyi? Yok yok bunu giydireyim ben en iyisi. Aa bunu da giydireyim aslında, bu da iyi. Bunu... Evet evet süveter üşümesin çocuk. Bunu giydireyim ben. Zıbını unuttum. Ay zıbınını giydireyim. Zıbın zıbın temiz zıbın lazım bir tane. Dur zıbını atayım. Bir tane de pantolon alalım. <laughs> Ay şuna bak çok sevindi. Bir tane de pantolon atayım. Tamam herhalde. Ay anneciğim. Anneciğim ne oldu? Anneciğim. Ne oldu? Ne yaptı anne sana? Öyle olur mu be? Ne yaptı anne sana? Ne yaptı anne? Annişko. Hangisini giydireceğimi şaşırmışım. Bir sürü şey çıkarmışım sana. Emir. Hı? Anne. Oğluma.
Hangisini giyelim acaba? Hangisini giyelim? En iyisi bunu giyelim. Bunu giyelim. Şu çok sevimli. Bir de bunu giyelim. Hadi giyinelim bakalım. Pırıl pırıl oldun ama. Bak ne kadar güzel oldun. Tertemiz oldun. Değil mi annem? Tertemiz oldu benim oğlum.
Trene bindik ve korkuyoruz.
Korkuyor musunuz? Neden?
Çünkü
<laughs> Rüya çok heyecanlandı.
<laughs> ben, ben galiba yapışacağım şimdi yere.
Bakalım trenimize.
Öyle bir hissim var içimde.
Neden anneciğim?
Bilmiyorum ama yere yapışıyorum.
Trene bindik biz şimdi bekliyoruz kalkmasına. Heyecanlısınız değil mi?
Şu an pellerimi çıkardım, uçmuyorum. Benim ağlarım olduğu için uç, uç, uçuyorum her zaman.
Uçmuyorsunuz şu anda. Ne zaman kalkacak acaba? Kalktı.
Değil mi?
Zili duydunuz mu?
Duydum.
Bakalım trenimiz kalktı. Göreceğiz şimdi, gidiyoruz.
Şu ne? Uzun sanki.
Gidiyoruz çocuklar.
Acaba nereye gideceğiz? Yokuş çıkarsak yandık.
Geziyoruz biz. Bakalım.
Rezil olduk, annem gidiyoruz.
Tren gidiyor.
Ya. Bence üç boyutlu şeylere binelim. Üç boyutlu şeylere binelim mi? Nereye gideceğimizi ben de biliyorum.
Geziyor muyuz?
Oo, İstanbul'a.
Eğleniyor musunuz?
Evet ama korkuyorum.
Neden korkuyorsunuz ya?
Ataşehir'e gidiyoruz. Gerçekten mi? Evet. Ataşehir'e mi gidiyoruz? Doğru. Doğru. Ataşehir'den İzmir'e gidiyoruz. İzmir'den Battal, Battal köyüne gidiyoruz. Orada da öleceğiz.
Aa, tren dönüyor.
Aa, ya kim bilecek bunu aşağı?
Bakın çocuklar, tren dönüyor. Karşıda treni göreceksiniz.
Hadi iyi uykular.
Anneciğim kafanı yere koyma.
Hayır, iyi uykular. Değil mi? Hadi.
Rüyanın da uykusu geldi. Tren dönüyor bakın.
Hadi iyi geceler. <laughs> Hadi iyi geceler.
Uyudunuz mu? <laughs>
O ne? Canavar mı geldi?
<laughs> Hiçbir şey yok, bu battaniyeymiş.
Çok eğlenceliymiş tren.
Evet. Sonra üç boyutlu şeylere bineceğiz.
Üç boyutlu görselleri mi? Ayağa mı kalkıyorsunuz? Tehlikeli değil mi sizce?
Hiç tehlikeli olmadı vallahi. Aha. Sarma. Star Wars geldi.
Ne anne?
Sana geldi sana. Sana geldi. Veron geldi. Veron. Açın, Veron geldi.
Öyle mi? Yapma annem. Rüya yapma teyzeciğim.
Abicim bırak onu. Abicim yapma, oynama. Girdim onları ben. Yapmıyor. Yapma. Anne. Anne. Anne.
Efe ne oldu annem?
Emir arabalarımı oyunumu bozuyor.
Nasıl bozuyor?
Ayakları atıyor.
Emir anneciğim. Abinin oyuncaklarına dokunma oğlum. Dokunma anneciğim. Olmaz Emir. Bak hala yapıyor.
Bazıları bozdu.
Emir yapma anneciğim, yapma Emir. Yapma bebeğim, gel sen bu tarafa. Anneciğim abinin oyuncaklarına dokunmak yok. Tamam mı? Sen burada dur bakalım.
Aa, bak bu arabayı da bu, o itti bu arabayı.
Tamam annem, sen diz oyna. Tamam annem, sen diz arabalarını diz. Hı. Diz, aferin. Tamam, güzel güzel oynayın, tamam mı? Hı, oynayın güzel güzel.
Emir ben tuvalete gidiyorum abicim. Sen sakın dağıtma.
Emir ne yaptın? Ne yaptın? Ver onları. Ay yere de düşürmüşsün. Her yeri ortalığı yıkmışsın. Anne! Anne!
Ne oldu Efe?
Al şu bebeği, istemiyorum.
Annem o senin kardeşin.
Bunların hepsi arabayla hepsini düşürdü.
Anneciğim Emir bırak anneciğim. Anneciğim abinin oyuncakları al.
Bak al, bak aldı bak bir.
Hani? Efe annem o da bebek ama anlamıyor ki.
Anne ama oynayamıyorum.
Ona da bir tane versen acaba onun oynayacağı bir oyuncak? Bakayım ona. Ha, ver bana bak bununla oynar o da.
Al ama yalama.
Düştü abisi.
Bana ne?
Efe ama üzülür kardeşin. Sen kardeşini çok seviyorsun, hadi ver bakalım. Al bakalım Emir. Emir, sevdin mi anneciğim? Bak çok güzel. Sevdin mi oğlum?
Resmen arabasını
Sevdin mi anneciğim? Sevmemiş sanırım Efe. Bu bebek de her şeye ağlıyor canım. Tamam abisi, bunu sevdi bak oynuyor. Hadi sen de bununla oyna, tamam mı anneciğim?